Evet, her yıl yaptığım gibi soru cevabın ikinci bölümü. Hemen sorulara geçeceğim. Bazen çok soru sormamışsınız. Gideceğim, şey yapacağım. Adamın bir rank. <laughs> Rank ne abi yazmış. Rank platin. Rocket League'de. Abi yaşın kaç? 15. Neden Kopuk Baba ismini seçtin? Gene bu soru. Gene açıklayayım mı? Aynı şekilde. Bir diziden geliyor, eski Söz diye. Ya birinci videoda anlatmıştım bunu. İşte Söz diye bir dizi vardı. Orada Kopuk adlı biri vardı. YouTube'a Kopuk yazdım mı direkt o çıkıyordu. Baba yazdım mı, Kopuk Baba yaptım mı da hiç kimse çıkmıyordu. Evet, sadece YouTube'la mı uğraşıyorsun yoksa okul falan var mı? Bir şey diyeyim mi, okul yok. İşte çalışıyorum, o yüzden bazen iş saatlerim iş tutmuyor yani, video çekmeye, yayın açmaya falan. O yüzden sıkıntı olabiliyor yani. Bu mikrofon niye burada ama şey yani o konularda sıkıntı çıkabiliyor. Ne tarz müzikler dinliyorsun? Şimdi ne tarz dinliyorum? Türkçe dinlemiyorum şarkı ben. Genellikle Metallica. Ondan sonra bu Snoop Dogg'un şarkıları ne kategorisine giriyorum? Böyle şarkılar dinliyorum işte. Ya Eminem, Snoop Dogg gibi şeyler dinliyorum. Ama genellikle Metallica. Ryan Gosling sen misin? En sevdiğin oyun ne? En sevdiğim oyun Rocket League. Oda vlogu yapacak mısın? Hatta dur lan yapayım. Bak şimdi odayı göstereyim direkt. Bak şimdi oda vlogu gibi olacak. Bilgisayar. Şimdi ben bir bok bilmiyorum. Fortnite, Mousepad, Razer'ın çekilişten hediye geldi. Bu bunu hatırlamıyorum. Burada Rampage kulaklık var. Burada Kayulu O laptopum var benim. Laptop'tan video çekiyorum. Ya bu da Monster'ın şeyi. Abra serisinden. Burada gitar var. Elektro gitar, ben bunu çalıyorum. Ondan sonra bak bu kısım var bak. Burada benim resmim. Bu hediye, bu da hediye. Bu hediye değil. Burada böyle şeyler var. O da bu kadar. YouTube'a başlama fikrin nereden geldi? Eğlencesine. 1000 abone olayım. Ama abi hayatta nasıl olay yaşıyorsun? Bugün nasıl bir gün mü ne bir gün diyeyim. Bugün bir aynı bu şekil geçiyor var. 12'de uyanış, işe gidiyorum ondan sonra. Uyandıktan sonra işe gittim. Ananı Ay, çok yanıyor gözüm. Ananı sikeyim.
İşten geldikten sonra bilgisayarın başına oturup oyun oynuyorum. Sonra gene yatış. Yat aşağı bu arada. Peki sonraki gün ne oluyor? Gene aynı döngü şeklinde. Bıktım yani artık. Hep aynı döngü içindeyim. Ne kadardır Fortnite oynuyorsun Göktuğ? Ya Fortnite'in ilk çıktığı zamanlar internet kafeye gidip oynuyordum abimle. Onun dışında bilgisayardan, kendi bilgisayarımdan şey zamanda Eren YG modu gibi bir şey geldi o günler. Samuray ile alakalı bir şey vardı. Kılıç mılıç geldi, hiç hatırlamıyorum. Olmuştur 2 yıl en fazla. Evet. Video gene ya normal soru cevap. Az soru sormuşlar. Yeni yılınız güzel geçsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.